Kişi tweet atacak korkuyor ya hapse girerse. Sosyal medyada bir şey yazacak korkuyor ya beni tutuklarlarsa. Ya sabahın köründe polis gelir kapımı çalarsa. Elime kelepçe takarsa. Hatırlarsınız bir milletvekili. Ya abdest almaya bile fırsat vermeden yaka paça aldılar götürdüler karakola. Sonra duruşma yaptılar, attılar hapishaneye. Ben isyan ediyorum, itiraz ediyorum. Eminim sizler de rahatsızsınız. Ama güç birliği yapmadığımız sürece bu rahatsızlık devam eder. Barış akademisyenleri, üniversitelerde en yetkin insanlar, en güçlü insanlar. Bir toplumu ileriye taşıyan kimdir? Akademisyenler. Ya, akademik dünyadır, bilimsel dünyadır. Toplumu alır ileriye taşır. Yeni icatlar yapar. Biz kalktık bir barış bildirisi yayınladılar diye üniversitelerden binin üstünde akademisyenin görevine son verdik. Selahattin Demirtaş niye hapiste? Osman Kavala niye hapiste? Sırtı kalın olanlar FETÖ'den, sırtı kalın olanlar, akrabası, dayısı olanlar siyasetçiden hepsi dışarıda. Askeri öğrenciler hapiste. Niye hapiste? Yani gidip de Cumhurbaşkanı'nın avukatlarına milyon dolarları ödeyip gel benim davamı mı al desinler. Para yok bunlarda o kadar. Cumhurbaşkanı'nın avukatlığını yapanlara savcılar sigara tablası taşıyorlar küllerini oraya döksün diye. Böyle bir rezaleti Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yaşamadı. Devletin dini adalettir diyen bir Hazreti Ali var. Devletin dini adalet olmaktan çıktı, adaletsizlik oldu. Adam yurt dışından tonlarca kokain getiriyor, yakalanıyor. Ya dava açacak savcı yok memlekette. Dava açacak savcı yok. Saraya bakıyor, acaba dava aç dese açacak, açma dese açmayacak. Şu soruyu hep biz kendimize sormak zorundayız. O savcılar bir suç unsuru hakkında neden dava açmıyorlar? Neden açamıyorlar? Çünkü yeraltı dünyasıyla siyasetçiler arasında parasal ilişki var. Parasal menfaat ilişkisi var. Dava açmayacaksın diyor. Savcı korkudan dava açamıyor. Yani bunların adı Cumhuriyet Savcısıydı. Eğer bir yerde savcı Cumhuriyet Savcısı olmaktan çıkıp sarayın savcısı oluyorsa dava açamaz zaten. Açma şansı da yoktur. Yolsuzluklar diz boyu, hırsızlıklar diz boyu. Şimdi ben bütün kardeşlerime seslenmek isterim. Ya hangi ülke, bana bir ülke gösterin. Rüşvet alan bir adam Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil etmek üzere bir yere büyükelçi tayin edilsin. Ya aklın alacağı şey değil. Aklın alacağı şey değil. Dün Sözcü gazetesinde vardı. Bir bakanın iki yardımcısı 111 suç işlemiş. 111. Hapse girip çıkmışlar. Şimdi ikisi de bakan yardımcısı. Böyle bir Türkiye aklımızın ucuna bile gelmez. Yani düşünemezdik böyle bir Türkiye'yi. Suçlu bir adam olur mu? Bakan yardımcısı. Nasıl oluyor? Hangi güç getiriyor buraya? İçişleri Bakanı çıktı dedi ki bir adam, bir siyasetçi her ay 10 bin dolar rüşvet alıyor. Bu ülkenin İçişleri Bakanı söylüyor. Bir siyasetçi her ay yeraltı dünyasından, mafyadan 10 bin dolar rüşvet alıyor. Dava açan var mı? Yok. Soran var mı bizim dışımızda? O da yok. Devleti yöneten ne olması lazım? Derhal soruşturma açması lazım değil mi? Ses çıkaran oldu mu? Olmadı. Ben özellikle AK Parti'ye oy veren kardeşlerime de seslendim. Böyle bir rezaleti onların da çekmesi mümkün değil. Onların da buna itiraz etmesi lazım. Onların da evlatları var ve onlar da güzel bir Türkiye'de yaşamak istiyorlar. Böyle bir rezaletle karşı karşıyayız. Benim size sözümdür.
Bu topluma sözümdür. Allah'ın izniyle iktidar olduğumuzda ilk bir hafta içinde bu barış akademisyenlerin tamamını yeniden üniversitedeki görevlerine iade edeceğiz. Hiç. Hiç yani. Kesin alacağız. Gel kardeşim oraya. Ne demek ya? Üniversiteden atılır. Farklı düşünceden oldu diye üniversiteden mi atılır bir adam ya? Böyle bir rezalet mi olur? Buna izin vermeyeceğiz. Kesinlikle ırkçılığı bitireceğim. Kesinlikle. Herkesin kimliği kendi şerefidir kardeşim. Irkçılık üzerinden siyaset olmuyor. Herkesin kimliği. İnanç üzerinden, inanç üzerinden, kimlik üzerinden, yaşam tarzı üzerinden siyaseti bitireceğim. Yok kardeşim. Ha geçmişte bizim kabahatimiz vardı. Vardı tabii. Ben desem ki bizim hiç kabahatimiz yoktu. Ya ne kadar güzel gidiyor. Yok abi. Bizim kabahatimiz vardı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim kabahatimiz vardı. Toplumdan uzaklaşmıştık. Halktan yabancılaşmıştık. Şimdi onu yapmıyoruz artık. Değiştik. Son 10 yılda en büyük değişimi yaşayan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bunu rahatlıkla ifade edebilirim. Her kesime gidiyoruz, her kesimle de konuşuyoruz. Devleti cam gibi şeffaf yapacağım. Cam gibi. Bakınız hepiniz vergi ödüyorsunuz. Hepiniz. Vergi dairesinde kaydınız olsun veya olmasın. Bu su içtiğiniz zaman vergi ödüyorsunuz. Simit aldığınız zaman vergi ödüyorsunuz. Çocuk doğduğu andan itibaren vergi verir. Altına bez alırsınız, vergi ödersiniz. Nereye gidiyor bu paralar? Nereye harcanıyor? Demokrasinin çıkış noktası vatandaşın siyasi iktidara dönüp benim vergimi nereye harcadın ey hükümet demesiyle başlamıştır. Demokrasinin çıkış noktası budur. Daha biz bu soruyu sorar noktaya gelmedik. Havaalanları yapıyorlar. Güzel yapın. Soruyorum, kaça yaptınız bu havaalanını? Vay siz havaalanına karşısınız. Ya kardeşim biz karşı değiliz. Sen bunu kaça yaptın? 1 liralık işi 10 liraya mı yaptın? 1 liralık işi 100 liraya mı yaptın? Kaça yaptın? Bize anlat. Benim sonunda bunun parasını ben ödüyorum. Fakir fukara ödüyor. Efendim bu devlet sırrıdır, açıklanmaz. Ya bütün dünyada açıklanır da sen niye açıklamıyorsun? Köprü yaptı, kaça yaptın? Cevap yok. Hastaneler yaptı, kaça yaptın? Cevap yok. Ticari sırdır, gizli sırdır. Yok bunlar. Bunların tamamını değiştireceğim. Allah'ın izniyle devleti cam gibi saydam. Kardeşim kaça yaptın? İhale yapıyorsun, aynı adama veriyorsun. İhale de yapmıyorsun. Çağırıyorsun adamı. Kardeşim bu iş senin diyorsun. Bir başkasını çağırıyorsun, bu iş senin. Peki nesi? Senin bu iş, üstünü de götürüp şuraya şu kadar para vereceksin. Böyle devlet yönetilmez. Böyle bir devlet yönetilmez. Hani yeri geldiği zaman söylüyoruz. Kul hakkı yemek en büyük günahtır. E güzel. Kul hakkı yemek en büyük günahsa kul hakkı yiyenlere neden oy veriyoruz o zaman? O günaha ortak olmuyor muyuz? Günaha ortak oluyorsun o zaman. Verme onlara oy kardeşim. Kul hakkı yemeyene oy vereceksin sen. Adaletli olana oy vereceksin sen. İnsan gibi davranana oy vereceksin sen. Bu olmadığı takdirde olmaz ki.
Gerçek anlamda demokrasiyi getireceğim. Gerçek anlamda. Her türlü düşünce, hakaret hariç, kin öfke hariç, her türlü düşünce özgürce tartışılacak. Niye tartışılmasın kardeşim? Tartışılacak ya. Ya kitabımız bile, Kur'an bile diyor ki, Kur'an-ı Kerim, aklınızı kullanmıyor musunuz diyor. Üç ayrı yerde. Aklı kullanmak zaten bizim görevimizdir. Yüce Yaradan'ın bize verdiği en değerli şey akıldır. Aklı kullanacağız. Aklın kullanılması ne demektir? İstişare demektir aynı zamanda. Oturup konuşmak demektir. Akıl akıldan üstündür demektir. Bir devletin yönetimini bir kişiye teslim edemezsiniz. Mümkün değildir zaten. Bu batağa sürükler Türkiye'yi. Bir ailede bile bir kişiye bütün yetkiler verilmez. Karı koca vardır. Çocukları varsa, yaşı kemale ermişse, belli bir yaşa gelmişse, bir daire alırlarsa oturup konuşurlar ya bu daireyi alalım almayalım. Araba alırlarsa oturup konuşurlar ya arabaya hangisini alalım, şunu mu alalım, bunu alalım. Yani bir konuşurlar, bir tartışırlar. Veya kendilerini aşan bir olay olur, gider daha büyüklerine danışırlar. Gider efendim kanaat önderlerine danışırlar. Böyle bir sorunumuz var vesaire falan. Ya istişare bu işin temelidir zaten. İstişareyi yok ettik. Her şey bir kişiye bağlı. Bakan görüyorsunuz. Açıklama yapacak yangınla ilgili. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla. Ne talimatı kardeşim? Ya yangını söndürmek senin görevin kardeşim. Talimat olsa da olmasa da zaten. Talimat gelmese yangını da söndürmeyecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bilmem şunu yapıyoruz. Kardeşim o senin zaten görevin. Yapacaksın. Talimat gelmese yasanın öngördüğü görevi de yerine getirmeyecek. Böyle bir devlet anlayışı olmaz. Değiştireceğim.